Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün motorda bazı değişiklikler yapacağız. Mecburi değişiklik olacak bunlar. Çünkü motorumuzun zinciri bozuldu ve çok şaşırıyorum ya. Bir anda oldu yani. Hiç fark etmedim yani. Daha önceden hani böyle bir hissettirmedi hiç. <laughs> Bir anda zincirin ben çok bollaştığını gördüm. Vurmaya başlamıştı alttan falan böyle. Dedim ki şunun ayarını yapayım. Baktım arka ayar şeyi vidası falan gevşemiş. Herhalde dedim ondan dolayı oldu yani. Ayarı kaydı dedim. Titreşimden falan açıldı diye düşündüm yani. Neyse ayarını yaptım. Güzelce iki tarafı da aynı çizgiye gelecek şekilde ayarladım. Zaten oraya adamlar kılavuz olsun diye hani çizgi koymuşlar. Gayet kolay ayarlaması. Aynı çizgiye gelecek şekilde ayarladık. Gerginliğini de güzel böyle kılavuzda yazdığı gibi ayarladık. Ama şöyle bir durumla karşılaştım deneme sürüşü yaptığımda. Abi bir tarafı fazla gergin, bir tarafı fazla gevşek olmuş. Allah Allah dedim, ne oldu buna acaba ya? Tekerin, teker yamuk olsa bir tarafı bol olup bir tarafı sıkı olabilir diye düşündüm. Tekerde bir sıkıntı yok. İki tarafı da eşit şey yapmışız oran olarak, hani herhangi bir yamukluk, orantısızlık hiçbir yerde yok yani. Sadece zincirin lokal uzadığı için öyle bir sorunla karşılaştık. Lokal uzamada şöyle oluyor. Zincirin bir bölgesi uzuyor. Yani her yeri uzuyordur da bir bölgesi daha fazla uzadığı için zincir de sonuçta dönüş hareketini yapıyor ya. Bir halka dönüyor yani. Halkanın bol kısmına geldiği zaman ayrı, gergin kısmına geldiği zaman ayrı bir dönüş yapıyor. Onu da motor hissediyor yani. Sen de hissediyorsun ve bu benim bildiğim kadarıyla şanzıman için hiç sağlıklı bir durum değil. O yüzden iki gündür motor sürmüyorum neredeyse. İşe falan gitmiyorum. Almışken iyisini alalım dedik. D I D zincir dişli seti almak istedim. D I D ile e, Sunstar ya da J T'nin şeylerini, dişlilerini genelde kombin yapıyorlar. Dominar'da ön on dört, arka kırk altı orijinali. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. D I D'nin kendi sitesinden satışı yok. Ondan sonra J T ve Sunstar'ın da yok. Hep yurt dışı malı olduğu için. Neyse D I D'nin internette satış var tabii ki ama orijinalliği hep sıkıntı arkadaşlar. Motor yağı olsun, bu tarz ürünler olsun falan. Ben çok almak istemiyorum yani. Değilse almak istesem vardı. Ama bilmediğim satıcılar, N on bir bilmem ne falan, hani birkaç motorcu vardı bilindik. Onlarda da benim istediğim ölçülerde yok maalesef. Bir türlü alamadım o yüzden. Neyse D I D'nin kendi sitesine girdim distribütörüne bakayım diye. Bir tane distribütör eklemiş İstanbul'da o da. Onun sitesine baktım. O da satış yapmıyor arkadaş. İnternetten alamıyoruz. İstanbul'da da yaşamadığımıza göre. Aradım sordum, ben dedim Ankara'da yaşıyorum. Bana dedim şey söyler misiniz? Ürün verdiğiniz yerleri söyler misiniz? Oradan gidip alayım diye. İki, iki tane yer söyledi. Gittim birine. Adam da yok. Hem benim istediğim ölçülerde yok, hem de İstanbul'dan gelecek sipariş verip. Öbürüne yazdım. Öbürü de aynı şekil. Ondan sonra İstanbul, şey İzmir'de Motomanya var. Bilenler bilir.
O da D I D'nin Ege Bölge Distribütörü galiba. Ona yazdım Gökhan abiye. Dün akşam yazdım. Alalım hemen gelsin bir an önce takalım diye. Malum bu işten para kazanıyoruz. Çalışmamız lazım. O da eve geldim yarın halledelim dedi. E, bugün yine yazdım. Görüldü atmış. Yoğundur neyse dedim de. Şimdi gidiyorum. Tekrar aradım bu İstanbul'daki genel distribütörü, artık bu sitesinde D I D'nin yabancı sitesinde yazan distribütörü. Bana dedim Ankara'da başka bir yer söyleyebilir misiniz dedim. Ulus'ta Yıba Çarşısı var. Orada var mı dedim. İki tane motorcu söyledi. Onlar da vardı dün ama ben orijinalliğinden emin olmadığım için almak istememiştim. Şimdi onlara da mal verdiğini söylediği için gidiyorum. Zincir dişli set olarak değiştireceğiz. Dişlilerin durumu iyi aslında. Sadece zincirin bozulmuş ama on beş bin kilometredir onlar da yıprandığı için ve D I D zinciri gerçekten pahalı olduğu için set halinde değiştirmek istiyorum. Sonuçta birbirini bozuyormuş. Kimse tavsiye etmiyor tekini değiştirmeyi. Vardır bir bildikleri diyerekten set halinde değiştireceğiz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. on dört ön yok galiba D I D'de. Ya üretmiyorlar mı? Stoklarda mı bitti? Anlamadım, hiçbir yerde bulamadım. Ön on beş oluyor. Arkayı da ben kırk altıdan kırk beşe çekmek istiyordum. Biraz daha nasıl söyleyeyim, altı bin devirde atıyorum yüz yirmi ile gidiyorsam yüz otuzla gideyim diye ya da yüz ile gidiyorsam yüz onla gideyim diye, hani biraz daha rahatlasın motor diye öyle bir şey yapmak istiyordum. Ee, mecburi olarak sanırım ön on beş arka kırk beş olacak. Öndeki bir diş büyütme de arkadan üç diş küçültmeye bedel galiba. Hatta üç buçuk falan. Eğer o şekilde yaparsam yüzde on, yüzde dokuz daha doğrusu torkumuz azalacak ama top speed'imiz artacak. Top speed yüzde dokuz artmış olacak. Tabii ki biz top speed'lerde gezmediğimiz için benim için önemli olan altıncı vites altı bin devirde ben yüz on yüz beş gidiyorsam eğer, şimdi yüz yirmi belki yüz otuzla gideceğim. O açıdan güzel olacak. Tabii ki yokuş çekişleri etkilenecek bu durumdan torku düştüğü için. Ve yakın zamanda da kuryeliği bırakacağım için sürekli yokuş in çık dur kalk fazla kullanacağımı düşünmüyorum. Genelde turlara giderken falan sürerim diye düşünüyorum. Ön on beş, arka kırk beş olacak şekilde bir güncelleme yapacağız gibi duruyor. Normalde servislere sordum. Servise yaptırayım, hani uğraşmayayım, İşimize devam edelim hemen, yorulmayalım diye. Orijinal zincir dişliyle değiştirse adam beş bin lira para istiyor. Orijinal diş, zincir dişli setini ben şu an, e, kendim almaya kalksam Bajaj'ın sitesinden iki bin altı yüz liraya geliyor bana o. Tamam mı? Yani iki bin altı yüz liraya bana geliyorsa sana kaç paraya geliyor kim bilir. Sen beş bin lira istiyorsun ya zincir dişli değiştirmeye. beş bin. Başka bir tanesiyle görüştüm. O da D I D takıyorum dedi. Zinciri D I D takıyor galiba sadece, bilmiyorum. Dişli setini J T veya Sunstar takıp takmadığını bilmiyorum. O da altı bin beş yüz lira para istedi zincir dişli değişimine. O yüzden dedim ki lanet olsun, her şeyi kendim yapacağım. Bundan sonra bakımını da kendim yapacağım. Elimizden geliyor çok şükür. Para kolay kazanılmıyor dedim. Ara bakımları zaten Takip edenler biliyordur. Kendim yapıyorum ara bakımları. Normal bakımlarını da kendimiz yaparız. Şimdi ben Bajaj'ın sitesinden zaten yağ filtresi, ondan sonra kaplin lastiği, ne bileyim yağ filtresi, contası falan hepsini söyledim. Yağını da alacağız. Her şeyi halledeceğiz kendimiz. Şimdi İyiba çarşısına geldim. Buradan bir bakacağız zincir dişli setine. Bu arada zinciri sökmek için bir anahtar lazım, böyle aparat lazım. O da beş yüz elli altı yüz lira civarı falan da. Bizim altta bir Mustafa abi var. Kendisinin dükkanında spiral var. Spiralle kenarından tıraşlayıp hemen şey yapacağız. Zinciri alacağız oradan. Zaten kullanmayacağımız için bize çok da lazım değil. Neyse şimdi ben zincir dişli setlerine bir bakayım burada. Bakalım bir şeyler bulabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, şimdi Yiba'da da araştırmamızı yaptık ve bulamadık. Yani zincir var ama dişli yok Dominar için. Hatta J T ve Sunstar'ın hiçbir dişlisi yok. Sipariş de getiriyorlarmış sadece. Ve R K markasını önerdiler bana. Aynı kalitede dediler. Az daha ikna oluyordum yani, alacaktım. Ama Dominar için o da yok. Dominar'a uygun on dört kırk beş ellerinde yokmuş. Sonuç olarak buradan da bir şey almadan çıktım. Bir türlü bulamadım. Bir ürünü bulmak bu kadar zor olmamalı. Neyse şeyi aradım tekrar, Motomanya'yı. Gökhan abiyle hallettik o işi. Ön on beş, arka kırk beş D I D zincir dişli setimiz gelecek. Bugün beşte verecekmiş kargoya. İstanbul'dan geliyor. Sanırım bir günde gelir diye düşünüyorum. Çok fazla uzayacağını düşünmüyorum. İstanbul'dan Ankara'ya hızlı geliyor zaten. Onun dışında Kuralkan'dan aldığımız kaplin lastiği de pazar günü kargoya verecekmiş. O yetişmeyecek sanırım. Onun için tekrardan arkayı sökmemiz gerekecek ama olsun. Motoru daha fazla böyle kullanmak istemiyorum. Sakin sürüyorum ama motor böyle hı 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 yapıyor böyle. Zincir şey oldukça. <laughs> Komik bir ses oldu sanırım ama. Zincirin gevşek ve gergin yerleri var dedim ya. Vıj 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 yapıyor böyle motor. Hani bir geriliyor zincir, bir bol geliyor. O da sıkıntı ya. Hem zincir kopabilir, Allah korusun çok kötü sıkıntılar yaratabilir. Hem de şanzıman için hiç hoş değil diye biliyorum bu durum. Yani şanzımanın ömründen yiyor olabiliriz şu anda. O yüzden kullanmayacağım. Neyse, değişimi artık geldikten sonra çekeceğiz. Birkaç gün sonra görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhabalar. Zincir ve dişli setimiz geldi. Sadece söküp takmaya yarayan bir alet var. O da dağıtıma çıkmış. Bugün inşallah halledeceğiz. Bakın şimdi zincirin durumunu göstermek istedim size değişim yapmadan önce. Şurayı görüyor musunuz? Bakın şurası bükülmüyor. Şurada donmuş. Ayrıca şimdi çalıştırıp tekrar göstereceğim size. Bakın şimdi zincir bir bol bir sıkı dönüyor. Anlayacaksınız siz de. Şöyle sabitleyeyim, koyayım şuraya.
Yani sonuç olarak, özet olarak zincirde lokal bollaşma var. O yüzden bir yerde sıkı bir yerde gevşek çalışıyor. Bu da şanzımana zarar verir. Ee, ayrıca bir yerde kilitlenmiş zaten gördüğünüz. Zincir dişli set olarak değişmesi lazım. Dişlilerin durumu iyi görünüyor aslında ama herkes set olarak değiştirmeyi tavsiye ediyor. Çünkü hani bu da on beş bin kilometre kullanıldı. İlla ki aşınmıştır. Yeni zincirimiz biraz pahalı. D I D aldık. O yüzden hani ona minimum zarar verecek şekilde sıfır bir şey yapmaya karar verdim. Dişli set olarak, zincir dişli set olarak değiştirmeye karar verdim. Onun için yapılacak işlemleri hemen hızlıca anlatayım. Devamını da çekeceğim zaten. Öncelikle şu ön dişli kapağını açacağız. Oradan ön dişliyi gevşeteceğiz zincir üstündeyken. Ondan sonra bu zincir perçinli olduğu için ve şey olmadığı için açma yeri. Şurayı, e, spiralle şuraları temizleyip, e, pimini ittirerek şeyle, aletiyle gelecek kargoda dağıtımda onunla çıkartacağız. Daha sonra arka dişliyi sökeceğiz. Ön dişliyi sökeceğiz işte. Sonra yenilerini takacağız. Yenilerini taktıktan sonra zincirimizi takacağız. Ve zinciri link denen kısmı var. O ek yapılarak takılıyor. Onu da taktıktan sonra, e, kilidi var. Kilidini de takacağız ve olay bitecek. E, bir de normalde Loctite kullanmak lazımmış şu şeylerde. Hani motorda hareketli olan aksamların üstündeki cıvatalara, ama bunun cıvatası kendinden şeyli, içi lastikli, aynı şundaki gibi bakın. <sighs> Nerede o? Şunlar, şunların da içi lastikli. Bunlar gevşeme yapmıyor. Bu da öyleymiş. Loctite'ımız var da yanımda değil şu an, İsmail abi de. Şimdilik öyle takacağım. Sonra belki Loctite'da tekrar hani burada şey yaparız. Açıp zaten kaplin lastiği de değişecek. Kaplin lastiği kargoda geldiği zaman tekrar bir el atacağız. Şimdi ben size aşama aşama çekerim. Devamını izlemede kalın. Bunu şimdi bunu sökmek için bakın aynı yönde dönüyor. Sökülmüyor gördüğünüz gibi. Bunu sökmek için iki yöntem var. Birincisi şuraya bir tornavida sokmak. Bakın şuraya bir tornavida sokmak. İkincisi frene basmak. Şimdi zaten zincir dişlimiz değişeceği için ben şuraya bir tornavida sokacağım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, Mustafa abiden bahsetmiştim size. Bizim alt komşu Ankara'da her türlü soğutma, tamirat, tadilat işlerinize <laughs> bir bakıyor.
Tabelayı da çekeydi tabelayı.
<laughs> Arkadan şey çektim <laughs> reklamı. Şimdi e, şurada mantar olan iki şey var, pimler var. Onları he, onları canavarla şey yapacağız, spiralle.
Şunlar değil mi?
Tertemiz oldu.
Bekle.
Evet arkadaşlar, Mustafa abi dedi ki ben bunu dedi malzeme gelmeden halledeceğim sana dedi. Yüzünü alıp kurtaracakmış bizi, bakalım. Böyle çıkarıyorlar bu arada da takması sıkıntı böyle. Zincir zarar veriyor böyle takarsan. Ha geldi. Haydi hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, son parçamız da geldi. Gördüğünüz gibi hemen bir açılım yapıyoruz. Evet, malzeme bu. Arkadaşlar hemen zincir dişli setini de göstereyim. D I D'nin beş yirmi V X üç, e, xring Gold serisi. Sunstar'ın, e, şey bu beş yüz yirmi on beş. Normalde Bajaj'ınki beş yüz yirmi on dörttür. Bu anlattığım gibi etkileri olacak. Videonun başında söylemiştim diye hatırlıyorum. Bu da J T'nin, e, bu da kırk beş, beş yüz yirmi kırk beş olması lazım galiba. Bilmiyorum tam şeyini de kırk beş, e, diş bu. Normalde orijinali kırk altıdır. Bu da işte bizim top speedimize, devrimize etkisi olacak. Şu şekilde şu kutudaki gibi set halinde geliyor bunlar. Ee, şimdi bunları değiştireceğiz. Önce öbürlerini bir sökelim. Sonra bunların paketten açıp hemen takacağız. Evet, olay budur. Bakın zincirin kilitlenen kısmı bura. <clears throat> Oynamıyor gördüğünüz gibi. Dişlimizi aldık. Birazcık temizledim şimdi burayı. Birazcık ama çok değil. Şimdi, e, bunlarda önemli olan şu yazılı kısmın üste gelmesi. Yani dışa doğru bakması. Yazısız olan kısım içe doğru bakacak. Bakın bunu dişliyi taktıktan sonra dışındaki şu şeyi takıyorsunuz. Adı neyi bilmiyorum ama bunu takmak gerekiyor. Dişleri birbiriyle farklı zamanlamaları yani. Çıkmasını engelleyecek bu. Bunları daha sonra Loctite sürerek geri takacağım. O yüzden linçlemeyin. Evet, bu şimdilik tutacaktır. Bunu daha sonra tekrar sıkacağım ben. Hatta Loctite'layıp da sıkacağım. Ee, şimdi bunu sökeceğiz. Komple arka tekeri almam lazım. O yüzden birazcık uğraştıracak bu bizi.
Cırcır bozuldu. Evet arkadaşlar, cırcır bozuldu. Ee, anahtarla da tam tutmuyor. Lokma lazım. Bizim lokmaların arasında da şöyle bir alet varmış döndürmeye. Bakalım bunu açabileceğiz mi? Ulan bu da bükülüyor lan. Geri düzelttim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları gevşettirdim. Sonunda açabileceğiz artık. Ve tata. Şimdi dişlimizi takma vakti. Öncelikle şunu bir inceleyelim. kırk altıymış gerçekten. Durumu iyi ya. Bence iyi yani. Bilemiyorum. Aralarında nasıl bir fark var? Şöyle. Çok da küçük değilmiş. Yine bunun da yazılı kısmı dışarıya bakacak. Hepsini önce elimle sıkıyorum. Daha fazla elle dönmeyecek hale gelsin. Sonra karşılıklı sıkacağım. Tabii şu an ne yaptığımın çok bir önemi yok. Makinayla sıktıracağım bunu. Sadece zinciri takıp ayar yapması kaldı ama ben çok yoruldum. Göründüğü kadar kolay değilmiş. Spacer diyorlar sanırım. Şu spacer var ya ortadaki. Onu takmak için bayağı uğraştım. A B S okuyucuya da zarar vermemek lazım o esnada. Neyse taktık. Pistonları şey, e, arka fren balatalarını çıkarmıştım. Onları çıkartıp yerine alabildim hepsini. Ondan sonra bunu taktım. Bunu takarken de şu arkadaki pistonu biraz ittirmek gerekiyormuş. Onu sonradan fark ettim. Daha doğrusu Mustafa abi geldi bakıyordu. O söyledi. <laughs> Neyse onu biraz geriye aldık. Zarar vermeden hiçbir yere. Ee, taktık. Şimdi ne kaldı? Zincirin takımı var. Sonra da ayarı var. Bu arada ön tarafı gördünüz işte. Şeyle sıktık makinayla. Daha buraya açmam burayı muhtemelen. Ön taraf ön dişliye bir Loctite yaparım. Şuraları gevşettim gergilerini. Tekeri motora en yakın konuma getirmek gerekiyor iki taraftan da. Zinciri öyle takıp ondan sonra gerginlik ayarı yapacağız biliyorsunuz. Şimdi zinciri takacağım.
Şunları açmamıza gerek bile kalmadı. Yedek sanırım bunlar. Çünkü üstünde iki burada, iki burada ringimiz var zaten. Şimdi bu bizim sonradan taktığımız. Bu da orijinali. Evet arkadaşlar, zinciri de taktım. Hava bayağı karardı. Pimlerini güzelce ayarladım. Kumpasla da ölçtüm. İki tarafı da ölçtüm. Taktığım yerle aynı hale getirdim sonunda ama çok yoruldum. Şimdi ön dişliyi sıkacağım. Sonra dişli kutusunu kapatıp zincirin gerginliğini ayarlayacağım. Tekeri sabitleyeceğim. Sonra da iş bitiyor. Gerçekten çok yorucu. Parasını verip yaptırmak daha iyiydi galiba. Bayağı yoruldum. Ama hallettik çok şükür. Evet, bugünlük bu kadardı. Devamını çekemeyeceğim. Çok yoruldum. Zincir dişi değiştirmek kolay değilmiş. İnsanlar boşuna kendileri yapmıyormuş. Yani servislere yaptırmıyormuş boşuna. Onu anladım. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.